Merhaba arkadaşlar, ben çok fazla epik bir karşınızdayım arkadaşlar. Meryem kamerayı elleme Allah'ın rızası için. Bugün kardeşim Minecraft oynayacak. Haydi bakalım, ev yapmak için eşyalarını al. Şu üç nokta var ya, ona basınca eşyalara ulaşıyorsun.
Şimdi ben inşaat.
İnşaata gir. Meryem kamera işi yapıyorsun ama çek şu elini.
Şimdi ben başka renk yapmak istedim.
Heh, al istediğin şöyle şöyle indirebilirsin.
Allah. Ben şunu sevdim. Şu camı istedim.
Mor boyalı cam levha.
Ha aldım.
Kapı ve şeyi de unutma.
Aa,
Hatta kapı ve şeyi unutma. Tahtayı.
aa ya ta, ta, aa kapı.
Al bir tane kapı.
E, ben başka renk istedim. Şunu beğendim.
Kızıl kapı. Ta tahta, tahta da al.
Kızık.
Tahta.
Aa tatlı.
Bu tahta türleri. Tahta türleri burada. Tahta türleri.
Mesela ben biliyorum beğendim. Ben bir
Heh, çarpıya basarak çık şimdi. Hadi bakalım inşa etmeye başla.
şimdi
Evet arkadaşlar, tam anlamıyla Meryem yapıyor. Ee, bu videoyu bir Şubatlarda yayınlayacağız. Çünkü şu an Ocak ama şey, çünkü Konya'dayız şu an. <laughs>
lan dur yanlış yere gittim. Şu kelime
Bir dakika Meryem, şunu iki kere basınca uçuyorsun.
Ha?
Şöyle şöyle böyle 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 yaptığında kafanı döndürüyorsun.
Aynen. <laughs> Dur. Ne, nereye bak?
Yalnız oyun bayağı kasıyor ya. Minecraft beta bu arada, paralı versiyonu Minecraft'ın. Evet, şu anda Meryem. Bir dakika, facecam yüzünden şey olmuyor ki, şunu şuraya al. Facecam yüzünden Meryem tuşlara basamıyor.
Dur bir dakika.
Bir daha. Ne yapıyorsun?
Lan.
Basılı tut, öyle kırıyor. <laughs> Sorun değil, sorun değil.
Allah. Dur bir dakika. Tablet.
Bu arada arkadaşlar e, çok ileride yeni seriler yapmayı düşünüyorum. Yanlış yere koyup duruyorsun öyle mi? Ne?
Lan dur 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 dur. Uçmam lazım.
Da, şununla yükseliyorsun. Heh. Dur, çok yükseldim. Bu kadar yüksekten koyamazsın blok. Biraz aşağı in.
Aa, dur.
Azıcık daha in. Bir dakika ya. Şu kayıt şeyini de bir dakika bir dakika şu kayıt şeyini de şuraya alalım. Ben bu tuşlara basamıyor bu sefer de. Lenovo T B T B.
Dur dur yan, yanlış yere koydum.
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi evi döndür. Yani döndür derken şöyle devam et. Ee, birçok kez Xbox'umdan oynadım Meryem Minecraft'ı.
Dur şuraya bir koyayım.
Bir dakika bir dakika.
Dur, dur yanlış yere koydum yanlışlıkla.
Şunları bir birer tane yükselt.
Diğerlerini diyorum yükselt. Belki zorun.
Onları yükselt. Onları yükseltmemize gerek yok.
Şurayı bir kapatayım ben.
Meyve mi?
Arkadaşlar bu arada e, Minecraft köy serisi diye bir şey başlat, başlatacağım hatırlarsanız. O böyle e, normal Minecraft'tan farklı. Böyle bayrak bayrak inşa edeceğim köyümü. Azıcık büyüttükten sonra tabii. Nereye gidiyorsun?
Lan ne kadar sakmış.
Ne yaptın oğlum?
Lan!
Git ileri. Minecraft'ın bu arada yeni yeni öğreniyor. Yakında e, Survivor serilerini de oynatacağım Meryem'i. Çünkü arkadaşlar daha başında şeylerin. E, Meryem de kendi kanalını galiba ben kanalımı kapattıktan sonra açar herhalde. <laughs>
Biraz yaklaşmam lazım.
Oraya koy, oraya koy. Ya da şuraya de doğru devam et. Bir dakika. Ben Professional Minecraft'cıyım. Tablette çok oynadım ben bunu.
Ah.
üç üç yıldır mı ne Minecraft oynadım tabletten. Xbox'tan bir yıl oynadım. Basılı tutunca şey yapıyorsun da ev ev çok minik oldu Meryem.
Bu kadarcık yeter bana, bu kadar yeterdi. Hı.
Şöyle böyle ekrana basılı tutup böyle kaydır. Ekrana basılı tutup böyle kaydırabiliyorsun.
Ama ama bu arada çok zor geliyor bana.
Gamepad Meryem'e göre daha kolay ya.
Neyse.
Gamepad'le çok oynadı. Yani bir bir ay, e, bir hafta falan oynadı Gamepad'le. Özellikle de doğum gününde oynattım.
Evet. Kaç yaşında olduklarımızı kaç yaşında?
Meryem senin yaşını bilmek zorunda değiller.
Neyse.
Allah'ın rızası için.
<laughs> Ne kadar söylüyorlar.
Meryem bu arada suratın yüz tablet. Bir dakika. Bir dakika videoyu. Evet arkadaşlar, tabletin kılıfını getirdim. Daha rahat oynar diye.
Evet, evet. Orada düşünmüş. Ben öyle düşündüğünü sanmadım.
Koy Meryem. Meryem'e göre kontrolleri çok zor tabletten.
Allah.
Ee, oyun konsoluyla o, oynamaya alıştı da şurayı bir tık yükseltsin.
Allah!
Şurayı bir tık yükseltsin olacak gibi.
Oldu gibi.
Şu şurayı da kapat, şurayı kapat, şurayı kapat, oraya koyma. Şuraya kapat. Yoksa buraya giderse bozulur.
Ee,
Ben de ben de günlerdir bu hareketi yapıp duruyorum.
de, şimdi şuraya doğru mu yapsam?
Evet, buraya doğru kapatın.
Ama şurayı kapatmayacağım.
Aa evet, oraya oraya kapı koyacağız. Kapıyı seç. Al kapımızı da şöyle ikili koyalım. Tekli olur mu? Tamam.
Allah!
Tek, tekli olsun. Odunu alalım. Al devam et. Dur bir de cam aldık ya. Tavanı da kapatacağız.
Evet ama duvarları hallettikten sonra yapacağım.
Evet ben de öyle yapıyorum. Aha tavanı yapmaya başladı Meryem. Helal.
Allah! Ah!
Lan lan basılı tut, basılı tutunca kırıyorsun.
Evet, bin kere gösterdim.
Allah!
Gerçekten bir saate bitirecek gibiyiz bu evi. Kaç dakika oldu? Altı. Bu arada, bu arada arkadaşlar sesimiz garip geliyor olabilir.
Allah!
Çünkü tabletin e, algılayıcı mikrofonunda bir sorun var. Ona bakmayın. Lenovo markasının e, kameraları kötü. E, tablet kameraları falan hepsi kötü. Yani o yüzden bakmayın yani mikrofonu da kötü. Şu an Facecam'de de bizim mahvoluş halde görüyorsunuz.
Neyle söylüyoruz?
Şu, şu tuşlarla aşağı iniyoruz. Şunu iki kere bastığında da al, şu oluyor, bitiyor uçma. Çok alçaldım. Neyse böyle de yaparsın. Hatta dur uçmayı kapatayım. Tamam, uçmayı kapattım.
Niye koyamıyorum?
Şuraya Meryem blokların şeyin Allah Allah. Neyse boş ver dursun.
Allah!
Bu arada Meryem'in dokundu.
Allah!
Kır kır. Allah ne yapıyorsun?
<laughs> Ya.
<laughs> Neyse ben Meryem'i rahat bırakıyorum. Siz Meryem'i izleyin. Meryem bu arada izleyicilerle konuşmayı unutma.
Tamam. Biraz şuraya da yapayım. <laughs> Bu arada abiniz duymuş olabilirsiniz. Tamam. Camlar var gibi. Dur. Ha tamam. Ben nasıl koyacağım? Camı koymuyor mu? Abi camı koyamıyorum. Ay daha dur bekleyin benim bir. Abi camı koy koyamıyorum. Allah Allah. Koysan oyun. Cam koyayım.
Ne oldu Meryem?
Camı koyamıyorum.
Tamam. Böyle Meryem blokların ardına şey yapacaksın.
Abi.
Tamamen tamamlamamışsın ki.
Ama bak. <laughs> Bayağı komik bir video oldu bana geldiği gibi. Ana. Babaya uçmam. Ee, benim bir şuna basmam lazım. Abi benim bir havaya uçmam lazım.
Havaya uçman gerek.
Evet. Evet.
Dur ben Allah düşürdüm. Şu bir dakika. Şunu iki kere basayım. Havalan. Tamam buradan tamamla evi.
Tamam şuraya koy. La.
Biraz aşağı inmem lazım.
Bu arada arkadaşlar yarı yıl tatil girdi, onu da söylemiş olayım. Ve nefesim tükendi benim.
Ama ben bu ben havaya koyacağım diyorum, aşağı koyuyor. Lan havaya koymak istiyorum. Allah.
Meryem bu iş nasıl oluyor?
Bilmiyorum.
Meryem bak. Bak bak. Blokların ardına dokunacaksın.
Ağzına. Ha ağzına. Ya. Allah. Ya diğer tarafını sen yap. Ben yapamıyorum diğer tarafını da.
Tamam.
Sürekli yanlış yere yerlere.
Zaten şarjım bitiyor ki bunun.
İçeri.
Şarjı bitiyor Meryem. Arkadaşlar e, tabletin şarjı bitiyordu. Şarj etmek için tableti oradan oraya götürüp duruyoruz. Şimdi camları hallet hadi. Al ben bırak, ben şey yapmıyorum. Ya orada değil zaten cam dedi. Camı seçeyim.
Ha koydum. Şimdi buraya da şey koyarım. F. Dur buraya.
Basılı tutunca kırıyorsun. Ne oldu, ne alacaksın?
Buraya bir sam... Aa.
Aa doğru, ev eşyaları. Aha da.
Evet.
Bu sefer dik şuraya koyacağım Space Game'i. Hatta ortaya koy.
<laughs> Ay salak mısın?
<laughs> Öyle deme bana.
Dur dur.
Bir dakika.
Ben bir...
Senin için eşyaları alacağım.
Amben sen.
Bak şöyle havalı bir sandık olsak.
Evet.
Ama bu çift olmuyor ya. Neyse normal sandık alalım. Bir de çalışma masası, fırınların alacağız. Tamam, tüm eşyaları aldım. Sandık, çalışma masası, fırın.
Tamam.
Sandığı iki tane yapalım. Bım bım.
İçine bazı eşyaları koyarım.
Hayır koymayalım. Aa peki şu inşaat malzemelerini koyalım. Bım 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 miu. Miu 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 miu. Çarpıya basamıyorum, bastım.
Bak şimdi çalışma masasını koy. Çalışma masası.
Ha, dur şimdi ne?
Basıp, basıp bırak. Şimdi fırını al. Fırın. Koy.
Ha.
Bakayım kaç dakika olmuş. on iki dakika olmuş. Şimdi Meryem şeyini yaptı. Şöyle bir gezelim evi. Gördüğünüz gibi burası içi. Camları da maşallah bok gibi yapmış.
<laughs>
Birkaç tane camı var. Bir dakika.
Yan yana mı yapsaydım camları?
Dım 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 dım.
Dur ben bir dışarı çıkmak istemiyordum.
Allah.
Ev içinde
Ev, evi gezeceğiz. Evin dışını gezeceğiz. Gördüğünüz gibi tavanı kırık bir ev. Arkasında bir tanecik
cam var.
derken bu ne?
<laughs>
Cam koymuşsun oğlum buraya.
Ayda ışıyor. Ayda ışıyor gidiyor.
Neyse arkadaşlar.
<laughs> Çok komik bir oldu.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Gerçekten bu sefer eğlendim yani. Umarım sevmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.